Belki de ben de e, önü açık oyunculardan e, birinin olduğunu Abdülkerim olarak söyleyebilirim. E, şampiyonluktaki e, payı da çok fazla olduğu için de e, Abdülkerim diyorum ben de sol stoper olarak.
Peki Ahmet Akçan'a sorayım. Sol stoper.
Tartışmasız Abdülkerim. Ee, çok konuşuldu. <clears throat> Abdülkerim de kendini çok geliştiren bir oyuncu. Daha gelişime de açık. E, defans görevlerindeki başarı bir tarafa, geriden oyun kurmada da yani şu an çok iyi işler yapıyor. <coughs> Topla oyuna katılması dahil, sadece pasla oyun kurma değil. O yüzden geleceği bence çok parlak olan e, futbolcularımızdan biri. O da orayı kesinlikle hak etti. Hemfikir olduğumuz bir konu.
Euro iki bin yirmi dörtte de Banko milli takımımızın stoperi ilk sırada herhalde Abdülkerim olur değil mi?
Ya temenni ediyorum sakatlık yaşamasın hiçbir futbolcumuz.
İnşallah.
Abdülkerim oranın en önemli adaylarından ama Abdülkerim daha milli takımda oynamaz iken işte biz e, başka stoperlerden bahsediyorduk. Şeyden, Çağlar'dan bahsediyorduk.
Merih Demiral'lardan, Ozan Kabak'tan bahsediyorduk.
Merih Demiral'dan bahsediyorduk. Yani bunlar Avrupa'nın tabii tabii Avrupa'nın çok büyük takımlarında harika performans sergilemiş futbolcular.
Yani iyi stoperler vardı.
O yüzden e, bence stoper mevkiinde Montella'nın işi gerçekten kolay olacak. Bir de şu, ikinci yarıda milli takıma gitme şansı olan futbolculardan ekstra performanslar göreceğiz.
Bir de
Hmm. Bu da onların iyi bir şekilde sezonu tamamlayacaklarına işaret bence.
Şey de önemli hocam, e, ikinci yarıda, e, ikinci yarıdaki oynanacak olan maçların ligin sonuna doğru yaklaştıkça performanslar çok artacak ve e, oyun seyir zevki daha yukarıya tırmanacak. Çünkü e, milli takıma seçilme için performanslar artacak, e, oyuncular kendilerine daha iyi bakacaklar. E, iki takımın arasındaki şampiyonluk yarışı özellikle de e, defansın merkezinde oynayan oyuncuları da çok etkileyeceğini düşünüyorum.
Kesin.
Sağ stopere geçelim o halde.
Her sana söylüyorum.
lütfen hocam.
Gökhan Hocam.
Kaçı, kaçıyorlar.
Sizin mevkiiniz o yüzden size.
Yok yok kaçmıyorum ben.
Kaçıyorlar lafı olmaz hocam, kaçıyor.
Ahmet Hoca bir oradan bir buradan gitmez.
Sağ sordu.
Lütfen.
Sol, sol
Burada burada
Zaman mı
stoperi anlat.
burada yalnız Abdülkerim'e hakikaten ayrı bir paragraf açmak lazım.
Sol stoperi anlattılar.
Hiç milli takımda kadrosunda yokken tırnaklarıyla kazıyarak geldi buraya kadar. Şöyle düşün. Bizim en kuvvetli olduğumuz bölgemizdi stoper mevki. Çünkü o kadar alternatif vardı ki işte Merih ile Çağlar'ı koyuyordun. İkisi de yurt dışında, yani biri Juventus oynuyor, biri Leicester oynuyor, Ozan Kabak gitti, Hoffenheim oynuyor. Yani buralarda belki en son düşünen oyunculardır. Kadroda olmayan oyunculardan bir tanesi. Galatasaray'a geldi, formayı kaptı. İnanılmaz bir yükseliş yaşadı. Şampiyonlukta katkı oldu. Sonra milli takım kadrosuna seçildi. Ve şu anda baktığın zaman Bu saydığımız oyuncular bir takım sakatlıklar yaşadı tabii ki. Yani oynamama sürecinde yaşadılar. Ama Abdülkerim istikrarlı bir şekilde o gidişatını devam ettirdi. Hak ederek de burada duruyor şu anda.
Kesinlikle. Bu arada bayağı tweet geldi. İlginize çok teşekkür ediyorum sevgili seyirciler. Kaleci olarak evet Mert yazan da olmuş ama Muslera yazan çok fazla. Orada ben de oy kullansaydım bir de halk oyunu alsaydık hocam Muslera kazanacakmış bak.
Ama sen de kaçtın işte oy kullanmakta.
Manipüle etmeyeyim dedim ben sonuçta. <laughs> Peki bayağı evet güzel bayağı ilgi var. Çok teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler ilginize.
Onlara soralım, sağ stoper kimi seçiyorlar?
Sağ stoper. O zaman başlayın yazmaya.
Şimdi çok samimi itiraf edeceğim. <clears throat> Böyle birçok isim düşündüm şu an için. Ya hepsinde işte Nelsson da son Sanchez geldikten sonra düştü.
Nelsson'u yazıyorlar.
Böyle içimden gelerek Nelsson diye Muslera'da Abdülkerim'de olduğu gibi söyleyemiyorum. Tahmin ediyorum iki hocamız da aynı görüşte. Yani bu sağ stoperde netleşmekte zorlanacağız.
Ben Gökhan Keskin diyorum abi.
Bakalım. Oo, Gökhan Keskin.
Tabii tabii yani ben de hakikaten şimdi,
Hangi yılın ama?
Bu yılın. <laughs>
şimdi hocama katılıyorum. Şimdi Nelsson, Nelsson tamam geçen sene vardı da bu sene yok. Yani sezon başında devre arası gönderilecekler arasında vardı.
Tabii canım.
Sakatlıklar olduğu için belki bu kadar süre buldu. Yoksa süre de bulamayacaktı. Sanchez eğer iyi olsaydı bu kadar oynamayacaktı. İstikrarı son dört beş maç herhalde Nelsson. Ondan önce bekliyordu. Onun için sağ stoperde biz geçtiğimiz Ocak'tan beri düşündüğümüz için yani nasıl bazı bu üç tane oyuncu, dört tane oyuncuyu gönül rahatlığıyla söylüyorsak oraya söyleyemem yani Nelsson için.
Peki evet. Şimdi e, Davinson Sanchez sayılabilir mi?
Şöyle <clears throat> ne diyorlar? Ben
Aslında yılın ikinci yarısında da Sanchez var.
Orada
Yani
ben aslında onu söyle ben söyleyeceğimi
evet. Bu arada Nelsson yazan çok var mesela <clears throat> ama kullanıcı adları bir enteresan. O yüzden okuyamıyorum. Mesela Djiku, Mehmet Tarık Parlak demiş ki Djiku. Onu da sayabiliriz.
Djiku da yeni.
Hı?
Djiku da yeni, Sanchez de yeni.
Yeni ama sonuçta yılın ikinci yarısında sezon başından beri oynayan oyuncular. Onları da sayabiliriz tabii. Saygı duyuyorum onları da beğenenlere. O zaman şimdi bir daha bir baştan toparlayalım, soruyorum. Ee, Gökhan Hocam yine orayı işaret ediyor.
Ahmet Hoca'dan ilk bir
<laughs> Ahmet Hocam yılın sağ stoperi net bir şekilde kim?
Ahmet Hoca bir defterleri karıştırdı. <laughs>
Hayır, karıştırıyorum.
İstatistiklere bakıyor, kopya mı çekiyor?
Hepsine bakıyorum. Şimdi bakın. <laughs> Fenerbahçe, Djiku, Becao, Samet Akaydın, Serdar Aziz, e, şeyde Beşiktaş'ta Eric Bailly, Amartey, Necip, Koley, e, o, o, ondan sonra ya ben ben genel genel stoperleri sayıyorum.
Amart Amartey'i sağ stoper seçiyormuşuz mesela. Ya taraftar taraftar burayı basar hocam.
Tayyip Talha sakatlandı. Beklentilerim büyüktü. Eğer bunların içindeyse ben yine e, oyumu e, E, şeyden yana kullanacağım. Nelsson'dan yana kullanacağım.
Nelsson. Bir Nelsson, Cem Pamiroğlu.
Ya ben olaya şöyle bakıyorum. Şimdi e, evet süreye baktığımız zaman e, Ocak ayından, iki bin yirmi üç Ocak ayından Aralık'a kadar baktığın zaman Fenerbahçe'nin stoperleri başarılı olmuş defansındaki stoperleri geride bıraktık. Çok da başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama Fenerbahçe'nin stoperlerinin başarılı olanların üzerinden baktığım zaman da ben Djiku'yu ön plana çıkarıyorum. Djiku'nun futbolculuk e, yeteneklerini, o bölgedeki iyi oynama, o bölgedeki lider sahipliğini Fenerbahçe'ye çok büyük bir katkı yaptığını düşünüyorum. Hani Nelsson da evet şampiyonluktaki payı vardır ama netice olarak baktığın zaman bu sene çok iyi başlamamıştır ve gidecek oyuncuların içerisinde görülmüştür. E, performansta bu sene bir düşüş vardır. Bence e, bu seneki Djiku'nun bu e, çıkışı Fenerbahçe katkısı olmadığı zaman da Fenerbahçe defansının merkezindeki Djiku'nun hissedilmesi, olması gerektiğinin hissedilmesi Djiku'yu daha önemli kıldığını düşünüyorum. Bence de e, benim görüşüm Djiku'dan yana.
Evet, bir Djiku, bir Nelsson geldi. Şimdi <clears throat> e, adımı okur musun abi? Sanchez demiş. Enes, Mauro Enes okudum. Çok teşekkürler. Bayağı tweet geliyor. Kim Min-jae de diyen var ama o dünyada. Dünyayı da ikinci bölümde konuşuruz. Yılın futbolcusu takımı vesaire. E, City'nin dışında tabii onu <laughs> ayrı tutacağız. beşte beş attılar. Evet Gökhan Hocam. Bir Djiku, bir Nelsson sağ stoper.
Ya sağ stoper ben biraz daha değişik düşünüyorum. Şimdi Beşiktaş'ı düşünüyorum. Olmuyor yani istikrar olarak. İşte Galatasaray'da Nelsson var ama sezonun ilk altı ayı için. E, Fenerbahçe gene hemen hemen aynı. Diğer takımlarımıza baktığımız zaman bir aklıma Konyaspor'daki Galvo geliyor. Bu Costa Rica milli takımında oynayan. Yani değişik bir oyuncu. Costa Rica milli takımında istikrarlı. Geçen sene bence Konya'da çok çok iyi oynadı. Bu sene de bir şekilde istikrarlı gidiyor. Yani hı hı. Nelsson dediğin zaman bu işin basitine kaçmak oluyor. Djiku dediğin zaman işte gel son altı aylık performansına göre. Şimdi bu üç tane oyuncuyu, dört tane oyuncuyu gönül rahatlığıyla söylüyorsun. Çünkü geçtiğimiz sezonda yani Ocak'tan beri şimdiki bu altı aylık süreçte de hakikaten iyi oynadılar. Çok çok iyi oynadılar. Ama aynı şekilde bir sağ stoper aklıma gelmiyor benim. Bir Galvo geldi. Onu da artık biraz daha değişik diye, yani geçen seneden beri oynama istikrarı var diye söylemek istiyorum.
Bir Calvo, bir Djiku, bir Nelsson var. Seyirciye soruyorum. Bakıyorum ağırlıklı <clears throat> olarak evet Nelsson yazmışsınız hepiniz. Serdar Cerci, e, Durmuş Ali Kazan, baya
Abi, ya, abi bunların arasında ben olsam Alexis Sanchez, şey, Davinson Sanchez'i söylerim. Yani yetenek olarak hakikaten sakatlık geçirmeseydi bence Galatasaray'daki evet.
Davinson Sanchez söylerim diyorsun.
en önemli oyunculardan bir tanesiydi.
Doğru. Ama
Sakatlık geçirdiği zaman Galatasaray bu kadar kısa sürede onun yokluğunu aradı.
hocam biz şu an kaliteyi seçmiyoruz.
Bak sağ stoperde tıkandık.
Performansı seçiyoruz.
Sene içinde en yüksek performansı gösteren. Burada şunu da belirteyim. Nelsson sezonun ilk on maçının Avrupa Kupası eleme maçlarıydı. dokuzunda doksanar dakika oynamış. Yani sezon başında var. Sanchez geldiği andan itibaren Nelsson mecburen kulübeye geldi. E hatta oradaki davranışları biraz daha olumlu olsaydı gözü kapalı ben onu seçecektim. Biraz erken pes etmiş olması, ben gideceğim diye konuşuyor olması ben de biraz soru işareti yaratmıştı.
Performans düştü mü hocam?
E, o süre içinde oynamadı. Tabii ki oynamayınca da düşüyor.
Ben de o, o işte istikrardan dolayı, senin dediğinden dolayı.
Konsantrasyon yok. Ama toparladı yine son maçlarda oynayınca iyi olduğunu gösterdi.
Sizin dediğiniz istikrardan dolayı galiba dedim hocam ben.
Peki şimdi bakıyorum. Nelsson son maçlarda oynadıkça yeniden Galatasaray taraftarının gönlünü kazanmış. Forma şansı buldukça. Ağırlıklı olarak da e, Nelsson deniyor. Ebu Bekir Karabulut Nelsson tartışmasız diyor. Peki o zaman halk oyuyla e, Nelsson'u yazıyoruz.
Beraberlik oluştu. Kal, Calvo, Nelsson, Djiku.
Djiku, Nelsson, bir de halk oyu Nelsson. Ben kullanmadım oy, biraz kararsızım.
Nelsson.
O zaman Nelsson'u yazıyorum müsaadenizle. Tabii Emre Tuğrul editörümüz çok güzel bir şey hatırlattı. Ee, Colley beş golü var. Sol